Çorum Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen Karanlığa Umut Ol projesi kapsamında itfaiye kavşağında uygulama yapıldı. Denetimler sırasında trafik kurallarına uyan ve emniyet kemeri takan sürücülere toplumda kitap okuma alışkanlığı kazandırmak ve farkındalık oluşturmak amacıyla kitap hediye edildi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tavsiye edilen 100 temel eserden oluşan kitaplardan hediye edilmesi sürücüler tarafından memnuniyetle karşılandı.
Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Biz şimdi daha önce Karanlığa Umut Ol kampanyası kapsamında kitap okuduk. Görme engelli vatandaşlarımız için. Emniyet kemeri takan sürücülerimize ödüllendirme açısından kitap dağıtımı yapıyoruz. Sizlere de birer kitap hediye edeceğiz. Öğrencimize de aynı şekilde kitap hediye edeceğiz. Vaktiniz varsa. Arkadaşlar kitabınızı getirelim. Emniyet kemeri taktığınız gibi nasıl çocuklarımıza örnek oluyorsak kitap okuyarak da çocuklarımıza örnek olmamız gerekiyor. Bu şimdi emniyet kemeri taktık nasıl örnek olduysa kitap okurken de onlardan rica edeceksin.
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir uğraşı.
Diyeceksin ki lütfen kitabı beraber okuyalım, ailecek okuyalım diye. Kitap okuma alışkanlığımızı olabildiğince arttırmamız gerekiyor. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyorum. Kitap okumayı da bırakmayalım. Buyurun, hayırlı günler diliyorum. Kazasız belasız.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Çok güzel klasikleri de dağıtıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Emniyet kemeri uygulamamız var. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Emniyet kemeri taktığınız için size ödül vereceğiz. Ödülümüz de kitap. Kitap takdim edeceğiz. Nasıl emniyet kemeri takıp trafikte güvenliğimizi en üst seviyeye uzatıyorsa aynı şekilde de kitap okuyarak da kültür seviyemizi arttıralım. Emniyet kemeri taktığınız için sizlere kitap hediye etmek istiyoruz. Şöyle kitabımızı verelim. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Hanımefendiye de verelim. Şöyle. Çok teşekkür ediyoruz. Kazasız belasız bir gün diliyoruz. Araca bindiğimiz zaman da aynı şekilde emniyet kemeri takmazsa baban, annen, kim şoförse dede, dedeciğim lütfen emniyet kemerini takalım.
Muharrem abi.
Lütfen nasıl kitapta berabersek burada da beraberiz.
Yardım et.
Trafikte can güvenliğimizi sağlamamız için en önemli şeylerden bir tanesi ilk önce emniyet kemeri. Düdüğümüzü de şöyle vereyim. Tamam mı? Tamam mı Kürşat? Anlaştık mı? Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum efendim.
Trafik Şube Müdürü Bünyamin Demir daha önce Karanlığa Umut Ol projesi kapsamında Altı Nokta Körler Derneği ile yaptıkları ortak çalışma kapsamında görme engelli bireyler için kitap seslendirdiklerini hatırlatarak bugün de emniyet kemeri takan ve trafik kurallarına uyan sürücülerimizi ödüllendirmek ve farkındalığı artırmak için kitap hediye ediyoruz dedi.
Karanlığa Umut Ol kampanyası kapsamında daha önce görme engelli vatandaşlarımıza faydalı olması açısından okumuş olduğumuz kitapları burada emniyet kemeri takan sürücülerimizi ödüllendirmek açısından ve farkındalığı arttırmak açısından il genelinde şu an 5 noktada uygulama noktasında emniyet kemeri takan sürücülerimize Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavsiye etmiş olduğu 100 temel eser kitap kapsamında hem sürücülerimize hem de araç içerisindeki yolcularımıza, özellikle öğrencilerimize kitap kampanyamızı başlattık ve şu anda yaklaşık 50 sürücüye 75 tane kitap dağıtımını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. İstemiş olduğumuz nasıl emniyet kemeri takarak can güvenliğimizi arttırdığımız gibi kitap okuyarak da kültürümüzü çocuğumuzla birlikte kitap okuma alışkanlığımızı arttırmak için böyle bir kampanyaya başvurmuş bulunmaktayız. Vatandaşlarımızdan olumlu dönüşler almış bulunmaktayız. Bu tür kampanyalarımızı farkındalığı arttırmak açısından devam ettireceğiz.